İşlevsel durumda olan bir talan var. Topluma açılan, Kürtlere açılan bu savaş aynı zamanda Kürdistan coğrafyasına dönük olarak da eşgüdümlü devam ettiriyor. Lice'yi Marmaris'ten, Gabar'ı İkizdere'den, Dersim'i Kaz Dağları'ndan, Cudi'yi Akbelen'den ayırmadan mücadele ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Aynı şekilde her kesimde bu doğa kırımı karşısında coğrafyanın neresi olduğuna bakılmaksızın ortak mücadele yapma çağrısı yapıyoruz değerli arkadaşlar. Akbelen'den çıkardığımız direnişin ve sesin Cudi'den duyulması gerekiyor. Cudi'den çıkardığımız sesin ve direnişin de Akbelen'den duyulması gerekiyor. Neden böyle söylüyoruz? Bütün bu katliamların, bütün bu doğa talanı tek bir merkezden yürütülüyor. Devletin bütün mekanizmaları ve mevcut iktidarın kendisi. Öyleyse bu yıkım ve talan karşısında da bütün mücadele alanlarının ortak ses çıkarması, ortak mücadele etmesi kaçınılmaz olarak önümüzde bir görev duruyor. Buradan baktığımızda bunu büyük oranda başardığımızı ifade edebiliriz. Ama daha güçlenmesi için de elimizden geleni ardımıza koymayacağımızı da belirtmek isteriz. Durumdadır. Peki Şengal'le ilgili yaşanan bu katliam ve saldırılar bitti mi? Ne yazık ki halen devam ediyor. IŞİD çetelerinden sonra Şengal'e, yani Ezidilere ilk kurşun sıkan ve ilk bombayı atan güç Türkiye oldu değerli arkadaşlar. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu ilk kez Türkiye'nin Ezidilere karşı ve Şengal'e dönük hava saldırısı yaptığını gündemine aldı ve bunu işletiyor. Türkiye'nin açıkça bir suç işlediğinin kanıtıdır bu.
Türkiye uluslararası hukukun önünde ve Türkiye ile birlikte bu katliama sessiz kalan, bu katliama destek veren herkes yargılanmalıdır. IŞİD'i sınırlarında tutan, şehirlerinde koruyup kollayan, başta Kürtler olmak üzere devrimci ve sosyalistlere saldırtmaktan geri durmayan, çetelerinin güçleri kalmayınca da kendilerinin direkt devreye girdiği bir süreci hep birlikte deneyimledik. Şengal'i statüsüz bırakmak isteyenler 74. fermanı da sürdürmek istiyorlar. Dün olduğu gibi bugün de buna geçit vermeyeceğimizi ifade edelim. Ezidiler bu soykırımdan topraklarına geri dönerek yaşam iradelerini yeniden kurarak ve aslında devletlerin masa başında kurduğu savaş politikalarına karşı gerçek bir toplumsal barışın nasıl olacağını çoktan hepimize gösterdi. Kazanan Ezidiler, kaybeden IŞİD'ler ve IŞİD zihniyetini destekleyenler oldu. Bunun da böyle bilinmesi gerekir. Türkiye'deki siyasi olaylarda ve politik tartışmalarda elimizi nereye atsak IŞİD gerçekliği karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Ezidi soykırımından sonra Kobani dosyası ile ilgili de konuşmamız gereken çok önemli başlıklar var. Önceki toplantılarımızda da değinmiştik. Kobani davası bir kumpas davası. Tam da Kobani olaylarının üzerinden geçen 6 yıl sonra açılan bir kumpas davasından bahsediyoruz. Devletin bu Kobani kumpas davasında tekrardan bir acizliğine tanıklık ettik. Nereye el atsa elinde kalan bu iktidar yeni bir şeye sarıldı, Diyanet'e sarıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı Kobani davasında camilerin eylemlerde zarar görmesi gerekçesiyle esas hakkındaki mütalaya karşı beyanlarını sundu. Halk nezdinde devletimizin itibarının güçlendirmesi gerekir diye demokratik siyasette ısrar eden ve demokratik siyasetin en yegane yürütücüsü olan arkadaşlarımızın cezalandırılmasını talep etti. Diyanet İşleri Başkanlığı vermiş olduğu dilekçede kendisine çok ulvi değerler biçiyor değerli arkadaşlar. Ve bu ulvi değerler karşısında da arkadaşlarımızın yürüttüğü mücadeleye, arkadaşlarımızın yaptığı savunmanın kendisini de iftiralarla, suçlamalarla boğmaya çalışıyor. Camilerin terör eylemleri sebebiyle zarar görmesi toplum nezdinde devleti itibarsızlaştırmaya yöneliktir diyor. Ama hangi cami, kimler tarafından zarar görülmüş, kimler tarafından zarar verilmiş tek bir kelam edemiyor. Çünkü böyle bir gerçeklik yok, böyle bir somut delil yok. Biz buradan ne anlıyoruz? Devletin ve AKP'leşen yargının Kobani Kumpas davasında ilerlemek için yeni bir aparata ihtiyaç duyduğunu anlıyoruz. Bu aparatın ismi de bugün Türkiye'nin çoğulcu yapısı karşısında, çoğulcu gerçekliği karşısında toplumlar, halklar ve inançlar nezdinde hiçbir gerçekliği olmayan Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kullanıyor.
Camilere bu kadar önem veren Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir cümlesini sizinle paylaşmak istiyorum. Akbelen'de ormanların kesilmesi için caminin yıkılmasına kanaat getiren yandaş şirketlerin camiyi yıktırınca bir fetva alıyorlar ve Diyanet İşleri Başkanlığı diyor ki cemaati kalmayan caminin yıkılması caizdir. Yandaş şirkete vermiş olduğu caizlik karşısında Kobani Kumpas davasında aldığı konumu da uzun uzun anlatmaya gerek yok. Anlaşıldı diye de görülüyor. O zaman Diyanet İşleri bu hayal ürünü iftiraların yer aldığı dilekçeyle ne yapmaya çalışıyor? Diyanet'in tek yapmak istediği en ufak bir hukuki dayanağı olmayan, dini alet ederek Kobani Kumpas davasına meşruluk kazandırmak istiyor. Ama hepimiz biliyoruz Kobani Kumpas davasında 7 yıldır yargılanan arkadaşlarımız, yargılanmaya çalışan arkadaşlarımız tarihi savunmalarıyla aslında bu devleti, bu iktidarı yargılamaya devam ediyor. Yaklaşık geçen hafta başlayan ve bugün devam eden Kobani Kumpas davasında arkadaşlarımız mutlaka takip etmiştir. Mahkeme heyeti yeni bir süreç başlattı değerli arkadaşlar. Mahkemenin süresiz devam etmesine karar verdi. Hem de adli tatilin olduğu bir zaman diliminde süresiz yapılmasına karar verdi. Avukat arkadaşlarımızın en basit taleplerinin bile anında reddedildiği bir süreçte karşı karşıyayız. Şuradan aslında şunu çıkarmak gerekiyor. Kobani Kumpas davasından çıkacak olan sonuç sadece yargılananları, sadece Kürt halkını, sadece demokratik siyasete inananları ilgilendirecek bir sonuç olmayacak. Ya AKP-MHP iktidarını inşa etmek istediği karanlık bir yüzyıl olacak ya da Kobani Kumpas davasından çıkacak hakkaniyetli kararla bu yüzyıl hepimizin olacak. Dolayısıyla Kobani Kumpas davasına sessiz kalan basını, Kobani Kumpas davasına sessiz kalan siyasetçileri, sessiz kalan sivil toplum örgütlerini, sessiz kalan bütün kesimleri geleceğimizi AKP-MHP iktidarına ve IŞİD zihniyetine bırakmamak için Kobani Kumpas davasını sahiplenmeye, yani kendimizi sahiplenmeye davet ediyoruz. Diyanet bir gar katliamı yaşandı, bu davaya bir müdahillik istemedi. Suruç katliamı yaşandı, buna bir müdahillik istemedi. Kürtlerin cenazesine saldırıldı, bununla ilgili bir müdahillik istemedi. Cenazeler ailelere kargoyla gönderildi değerli arkadaşlar, bir müdahillik istemedi. Cezaevinde ölenlere cenaze aracı verilmedi, buna da bir müdahillik istemedi. Tarikat yurtlarında meydana gelen taciz ve tecavüzler karşısında hiçbir müdahillik istemedi. Irkçılık, ayrımcılık, yolsuzluk, rüşvet vakaları ile ilgili bırakın müdahilliği, tek bir laf ettiğini bile duymadık. En son 45 erkek çocuğun tecavüze uğradığı Ensar Vakfı'nda hakkında dava ve soruşturma açılan 3 yetkiliden birisi olan Asım Sultanoğlu geçtiğimiz günlerde Urfa Milli Eğitim Müdürlüğü'ne atandı. Buna dair de tek bir söz kurmadı. Uzun lafa gerek yok. Diyanet'in durduğu yer belli.
Her birimizin durduğu yer belli. IŞİD katliamları devam ederken hem de IŞİD bunu yaptığında İslam dini adı altında yaptığını ifade ederken hiçbir söz duymadık Diyanet'ten. O zaman şu sonucu çıkarmak çok zor değil. Kobani Kumpas davasında da, demokratik siyasette de, mücadele alanlarımızda da iki güç karşı karşıya değerli arkadaşlar. Bir IŞİD zihniyeti, bir de bizim zihniyetimiz. IŞİD zihniyetine geçit vermeyenlerin zihniyeti. Biz kazanacağız. Emeğimizle, mücadelemizle, yan yana gelişimizle ördüğümüz bu demokratik hat, hakları ve özgürlükleri savunan bu hak IŞİD zihniyetini yendi. Yeniden karşımıza güçlendirmek istedikleri, devletin mekanizmalarıyla güçlendirmek istedikleri IŞİD zihniyetine elbette ki geçit vermeyeceğiz. Yine bir mahkeme süreci, yine bir dava süreci, Türkiye'de demokratik siyaset yapan, özgür basının var olduğunu göstermeye çalışan bütün arkadaşlarımız açısından hukukun aparat haline getirildiği, hukukun işlemediği bir süreçte karşı karşıyayız. Tecrit sözünü kullandığı için tutuklamalar gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Biz hakikatin ve gerçeğin emekçileri olarak bu ülkede gerçeklerden sorumlu olduğumuzu her defasında ifade ettik. Yüksek sesle söyleyelim, bu ülkede tecrit var. Mutlak bir tecrit var. İmralı'da mutlak bir tecrit var, İmralı'da mutlak bir iletişimsizlik hali var. Sayın Öcalan'la ilgili olarak Asrın Hukuk Bürosu dün bir açıklama yaptı değerli arkadaşlar. Bir hukuk devleti olduğunu iddia eden mevcut iktidar ve onun yandaşlarının her biri 12 yılda sadece 5 defa görüşmenin yapıldığı İmralı'daki hukuksuzlukla, hukuk katliamı ile ilgili hiçbir şey söylemiyorlar. Son 30 aydır Sayın Öcalan'la ve yanında bulunan tutuklularla hiçbir görüşme gerçekleşemedi. Bırakın görüşmeyi, tek bir haber bile alınabilmiş değil. Yüzlerce avukat ve aile binlerce defasında görüşme başvurusunda bulundu. Sadece aile ve avukatlar değil. Tecritin hem hukuken hem siyasal hem de politik anlamda ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu bilen dünya ülkelerinden de aslında başvurular oldu. Bakın, dünya genelinde 22 ülkeden 350 avukat, Türkiye'de 29 baroya kayıtlı 775 avukat Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Haziran ve Eylül 22 tarihlerinde tecritle ilgili bilgi almak istediler. İmralı cezaevine giderek yerinde inceleme yapmak istediler. Bununla ilgili olarak yıllardır yapılan tek bir açıklama yok. Tecrit kelimesinden korkan bir iktidarla karşı karşıyayız.
Fakat yetkililer başta Orta Doğu ve bölgeyi ilgilendiren bu önemli durum karşısında da bir açıklama yapmıyorlar. Açık söyleyelim, korkuyorlar. Peki niye korkuyorlar? Bu olan bitenlerin nedenini biz söyleyelim. Türkiye'nin demokratikleşmesi, Kürt sorununun demokratik ve barışçıl yöntemlerle çözülmesi, toplumsal barışın tesis edilmesinde en önemli aktör Sayın Abdullah Öcalan'dır. Devreye girdiği andan itibaren bu iktidar bu savaş meşruluğunu yitirecektir. 2013-15 yılları arasında deneyimlediğimiz sürecin hepsi aslında bunun açık ifadesi. Devlet ve iktidar bir acziyet yaşıyor ama hiçbir işkenceyle bu acziyeti örtemezler. Tecrit koşullarının bir an önce bitirilmesi, Sayın Öcalan üzerindeki tecride son verilmesi, aile ve avukat görüşünün sağlanması ve bu durumun ciddiyetle açığa kavuşturulması gerekmektedir. Bununla ilgili bugüne kadar yürüttüğümüz mücadeleyi en güçlü şekilde de yürütmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, ülkenin önemli gündemlerinden birisi de elbette ki hayat pahalılığı ve enflasyon. Hepiniz takip ediyorsunuz. Merkez Bankası geçtiğimiz günlerde 3. enflasyon raporunu yayınladı. 2023 yılı enflasyon tahminini yükseltti. Hem de öyle bir ufak değişiklik değil sevgili arkadaşlar. Tam 2,5 kat arttırmış. Merkez Bankası 2023 yılı enflasyon tahminini %22,3'ten %58'e çıkarttı. Bu demek oluyor ki ülkede fiyat istikrarını sağlamakla görevli olan kurum diyor ki bana kanunla bu görev verildi ama ben bu görevimi yerine getiremiyorum. Şimdi Merkez Bankası'na mütakip, yani ardından TÜİK de enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre Temmuz'da aylık enflasyon oranını %9,49 olarak açıkladı. Aynı TÜİK Haziran ayında aylık enflasyon oranını 3,92 olarak açıklamıştı. Yine 2,5 katlık bir artış var. Bunun nedeninin ne olduğunu biliyoruz. Her ne kadar enflasyonu emekliye ve memura verilen zamla açıklamış olsalar da onun öyle olmadığını elbette ki biliyoruz. Haziran ayında sırf Türkiye'nin bütün emeğini omuzunda taşıyan emekliler ve memurlar yüksek zam almasınlar diye Haziran ayı rakamlarını düşük gösterdiler. Bugün Maliye ve Hazine Bakanı Mehmet Şimşek bile TÜİK'e diyor ki gerçekleri açıklayın. Biz de bu rakamları verirken hangisi gerçek değil bilmiyoruz ama resmiyete yansıyan paylaşım, yani resmiyete yansıyanları buradan paylaşmak sorumluluğu hissediyoruz. Yine bunlar olurken Merkez Bankası, pardon, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bütün bunlara dair söz kurmak yerine şöyle bir cümle kuruyor. Enflasyonu orta vadede tek haneye düşüreceğiz. Aynı sözleri uzun yıllardır bu ülkenin Cumhurbaşkanı da ifade ediyor. Bırakın tek haneye düşmeyi, enflasyon oranı 3 haneye doğru koşarak gidiyor. Açık ifade edelim değerli arkadaşlar.
Biz bu kürsüden de, sokaktan da, mikrofonla da, mikrofonsuz da defalarca ekonomik krizin sebeplerini anlattık. Bugün yaşadığımız kriz AKP'nin ekonomik politikalarda yürüttüğü tercihtir. Savaşa, ranta dayalı ekonomik politikaların ne yazık ki yükümlülüğünü emekçiler, emekliler ve bizler çekmek durumundayız. Halkın bir gün bile tahammülünün kalmadığı bir ekonomik krizle karşı karşıyayız. Türkçe söyledik, anlaşılmadı. O halde biz Maliye ve Hazine Bakanı'na buradan en iyi anladığını düşündüğümüz dilden, yani Kürtçe söyleyelim. Rojek nan heye dev tune, rojek dev heye nan tune. Edi bese, edi naçe, edi nameşe. Hûn çi bêjin gelo fem kiriye? Değerli arkadaşlar, katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Mücadele ve yoldaşlığımız daim olsun. Kazanan biz olacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hepimizin yolu açık olsun.
Değerli eş sözcümüze konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Akbelen ve Dikmece'den grup toplantımıza katılan tüm konuklara çok teşekkür ediyoruz. Ve elbette ki Ankara il ve ilçe yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz.